Her yıl düzenlenen Çamdere Şenliklerinde biz de bulunduk. Bu şenlikte yöresel kıyafetler giymiş bayanlar oynuyordu. O kadar güzel enerjileri vardı ki biz de onlarla oynadık. Kuzu çevirmesiz olmazdı. Enfes pişmiş köfteler ve kebapçılar da yemeğe hazırdı. Yöresel oyunlar ve müzik sayesinde hem kendi kültürlerini yaşatıyorlar hem de ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunuyorlardı. Çamdere Şenlikleri eğlence, lezzet ve geleneklerin bir araya geldiği her yıl görülmeye değer bir etkinliktir. Kıyafetler, müzik ve oyunlar bir araya gelerek hem kültür hissediliyor hem de herkes eğleniyordu. Her adımda kahkaha yükseliyor, hem kültür hem eğlence herkesle paylaşılıyordu. Geleneksel oyunlar ve canlı müzik şenliğin enerjisini arttırıyor hem de şenliğe gelenleri coşturuyordu. Her adımda köy halkının kendi geleneklerine ne kadar bağlı olduğunu da görmek mümkündü. Her yıl düzenlenen bu şenliklere katılım oldukça fazlaydı ve atmosfer gerçekten çok coşkuluydu. Ayrıca lezzetler de şenliğe ayrı bir hava katıyordu. Çamdere Şenlikleri her yıl bu coşkuyla yapılıyordu. Sizin de muhakkak bu şenliklere katılmanızı isterim.